Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve bahçemize hoş geldiniz. Arkadaşlar, yazlık fidelerimizin dikme işlemine devam ediyoruz. Burada bizim fasulyelerimiz var. Sırık fasulye bunlar. Ee, yengem sağ olsun, Allah razı olsun. Buradan kendisine selam olsun. Enver dayımın eşi Adike yengem. Ee, bunları bizim için ekmiş. Kendi serasına. Bakın şeye, viyole. Ee, aldık. Şimdi buraya bu enginarların yanındaki sıradan başlayacağız böyle bunları dikmeye. Şimdi bu seradaydı. Bizim seraya koymuştum bunu ben. üç gündür serada duruyordu. Şimdi bunu bir üstten sulayayım şöyle. Toprağı yumuşasın. Çıkarırken problem olmasın. Sonra da yerlerini ayarlayalım. Yerlerine aktaralım. Hadi bismillahirrahmanirrahim. İyi değil mi? Arkadaşlar bu hafta meteoroloji yağmur gösteriyor. İnşallah yağmur bekliyoruz. Arkadaşlar şu şu hortumu bıraktım. Çünkü bu enginarlara fazla yakın olmasın. Ee, şuraya şunu da, bu hortumun da öbür ucunda patlıcanlar var. Şuradaki deliklerini şuraya kadar bantlayacağım. Kayısı ağacına kadar. Bu arada sulama olmasın. Çünkü buna dikmeyeceğim. Bir atlayıp buna dikeceğim. Yani şöyle bunu da şu kayısının gölgesine kadar çukurunu açacağım şöyle. Kanal diyeyim. Ark. Karık. Ee, zaten orada yirmi sekiz kök fasulye var. Yani on dört tane buraya, on dört tane de buraya dikeceğiz. Bunlara bir de sırık olduğu için şu kargılardan şey yapacağım. Sırık. Şöyle araya dört beş tane sırık dikip onlara sardıracağız. Onun için şunun aralardakini delikleri bantlayacağım. Bu aralarda sulama olmasın. Ee, ot çıkmasın çünkü buralarda sulandıkça ot çıkıyorlar. Onun için delikleri bantlayacağım ki bu damlama sulama buraları sulamasın. Otlar zaten yeterince, gerçi buralardan falan gene o toprağın altından nem alıp çıkacak ama en azından biz coşturmayalım yani. Arkadaşlar açtığım çukura yanmış ahır gübresi döktüm. İki çukura da. Üstlerine de yağmur suyu döktüm. Toprak ıslansın diye. Şimdi böyle bunlar yengem üçerli dörderli ekmiş tohumları. Ben bunları hiç ayırmadan bu şekilde buraya dikeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Kurda kuşa aşağı diyelim. Şöyle yirmi sekiz tane var. İki yere dikeceğiz. on dörder tane falan yapıyor. Şöyle şu şekilde aralıklı dikersem herhalde.
Arkadaşlar üç gün önce domates fidesi dikmiştik, çiçek açmış. Gerçi üstünde herhalde tomurcuk vardı. Biz görmedik tabii, fark etmedik de, bakmadık daha doğrusu. Açmış. Domateslerde geçen sene de yapmıştık biz onu, bu çiçek burnu çürüklüğü için yumurta kabuğu ve sirkeyle yapılan bir karışım vardı. Ondan bu sene gene yapacağız. Gerçi daha önce kanalımızda videosu mevcut. Merak eden arkadaşlar varsa oradan geriye dönüp izleyebilirler.
Arkadaşlar bizim serada da var. Kendi tohumlarımızdan ektiğimiz fasulyeler. Onları daha sonra yerlerine dikeceğiz. Şimdi bunları halledelim.
Arkadaşlar bu ortadaki hortumu boş bırakmıştık zaten. Onun şu deliklerini bantladım. Şu ara sulanmasın ki otlar çıkıyor, en azından biz sulamış da coşturmuş olmayalım diye. yirmi yedi şey vardı viyolde. Üçerli dörderli, artık saymadık kaç tane. Çukura açtık. Yanmış ahır gübresi ve su döktük çukura. Sonra fideleri aşağı yukarı e, deliklerin karşısına gelecek e, şekilde diktik. Üstlerini kapattık. Toprağını hafiften bastırdık ki kökler, gerçi açık kök değil bu ama gene de kökler toprakla birleşsin, şeyde kalmasın diye açıkta.
Ee, belki bugün yaparız. Belki de daha sonra bunlara e, şey yapacağız. Sırık yapacağız. Sırıkları da hepsine tek tek değil de şöyle aralıklı mesela dört tane falan gibi. Şöyle mesela bir en başa şöyle bir tane şuraya, bir tane şuraya, bir tane böyle. Bir de en sona yapıp da aralara ip çekeriz. O zaten tırmanma eğiliminde olduğu için bulduğu en yakın yukarı doğru olan yere, gökyüzüne doğru tırmanacağı için yolunu bulur. Bulmazsa biz zaten bazen böyle sağa sola yatmış olanları sardırıyoruz şeylere, kargılara, iplere. Ee, biz arkadaşlar ekim dikim işlerine devam edeceğiz. Ama fasulye dediğim gibi seramızda var daha bizim kendi tohumlarımızdan diktiğimiz, ektiğimiz. Onlar da büyüyünce gene bunlara aşılacağız. Dikmeye devam edeceğiz. Zaman ayırıp izlediğiniz ve kanalımıza destek olduğunuz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.